Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Beni nasıl 2018'de Kanal D ekranlarında birinci ettiyseniz başkanımı da bu ay 31 Mart başkan edeceksiniz. Söz mü? Söz mü? Hayır, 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 olmadı, olmadı. Söz mü? Söz mü? Helal mi? Helal mi? Ablanız size kurban olsun. Hep beraber. Ben de var mıyım? Damarına bas beni, kardeşime kurban olayım. Damarına bas beni, kardeşime kurban olayım. Siz de. Yazlarına kurban olayım. Gelişine kurban olayım. El aleme sor beni, Allah'ıma kurban olayım. Haydi! Yaz yaz kızın olayım. Yaz yaz kızın olayım. El aleme sor beni. Allah'ıma kurban olayım. Evet. Çığlıklar gelsin, çığlıklar. Sevdiğim canımın kızı, şimdi yazımı, sevdiğim o canımın kızı. Hep beraber, siz de, siz de. Devam et. Konuşanları şimdi. Erdoğan.
Baba, bir yer açın. Erdoğan Baba. Yardımcı olun Erdoğan Zangalı. Haydi. Bir dakika dur.
Teşekkürler, teşekkürler. Ev sahipliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Filiz Gencan Akın, Filiz ablanız, Filiz kardeşiniz, siz değerli mahalle sakinlerini sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz başkanım.
Yürüdüğü yollarda iz bırakır bir bakış.
Sizlere minnettarım. Çok teşekkürler öncelikle. Biz çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu çıktığımız yolculukta yegane hedefimiz şehrimizi daha yaşanabilir, daha güzel yarınlar, çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlar için daha yaşanabilir bir hale getirmek. O açıdan bundan sonraki yol haritamızda her zaman mahallelerimizin yanında olacağız. Bu şehirdeki her mahalle bizim için çok kıymetli. Sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Bu şehirde herkese eşit mesafede olacağız ve her mahallemize eşit hizmet sunacağız. Dolayısıyla bu anlamda her zaman muhtarlarımız bizim çözüm ortağımız. Muhtarlarımızla daha önce de yaptığımız toplantılarda konuştuğumuz gibi mahallemizin sorunlarını onlarla paylaşacağız, onlarla konuşacağız, beraber çözüm üreteceğiz.
Ben şuradan bu müjdeyi de vermek istiyorum. Toplum koordinasyon merkezleriyle beraber mahalle meclislerimizi oluşturacağız. Mahalle meclislerimizde sizlerin talepleri, sizlerin istekleri doğrultusunda mahallelerimizin ihtiyaçlarına hızlıca çözüm sunacağız. Hızlıca çözüm üreteceğiz. O anlamda bundan sonra bütün eksikliklerimizi hep beraber tamamlayacağız. Bizim yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu. Bizim hayal ettiğimiz Edirne, değerlerine sahip çıkan, laik, demokratik, çağdaş bir şehirde yaşamak istiyoruz. Bu anlamda biz kadınlarımızı, gençlerimizi, çocuklarımızı öncelikliyoruz. Burada da görüyorum aramızda çok kıymetli, çok kalabalık bir kadın grubumuz var. Sizlerin desteği benim için çok kıymetli. Ben sizlerle beraber aynen öyle. Ben her zaman şunu söylüyorum, bu bir kadın devrimi. Edirne'de bir kadın devrimi gerçekleşiyor. Sayın Muhtarım, Nesrin Muhtarım bu anlamda yol açtı. Birçok muhtar, kadın muhtar adayımız var. Belediye başkan adayımız var. İl Genel Meclis adayımız var. Meclis üyesi adayımız var. Dolayısıyla biz bir kadın devrimi gerçekleştiriyoruz. Bu anlamda Edirne çok şanslı. Göreceksiniz ki kadının gücüyle burası gerçekten hayal ettiğimiz, arzu ettiğimiz, hep eşimiz, dostumuz, misafirimiz geldiğinde keşke Edirne'de böyle olsaydı dediğimiz bütün hayallerimizi burada gerçekleştireceğiz. Hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ama önce siz kadınlarla gerçekleştireceğiz. Ben bu güzel karşılamanız için sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum. <laughs> Yine söylüyorum. Yolumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu. Yolumuz uzun, yolumuz uzun ve aydınlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.